Merhabalar, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size Prego iki bin yirmi dört Yummy ana kucağın sallanım özelliklerini ve kullanım şeklini ve e, ana özelliklerini anlatımını yapacağız. E, ürünümüzün kendi içerisinde şöyle bir kumandası çıkıyor. E, şimdi az sonra buradan göstereceğim bütün özellikleri uzaktan kumandayla e, tamamıyla hepsini yapabiliyorsunuz. E, ürünümüzde e, bebeğimiz ilk gruptan on üç kilograma kadar, yani ortalama bir yaşına kadar F tipi ana kucağı diye geçen ana kucağımızı kullanabiliyor. E, bu ürünümüz piyasadaki birçoğu ürüne göre farklı bir üründür. E, ürünümüzün alt tarafında açma kapama bir e, düğmesi vardır. Buraya bastığımızda ürünümüz buradan kademeli bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş. beş grupta sallama modu, yani hız moduna geçebiliyor. Ağırlık varken bir tık daha rahat sallanır ürünümüz. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, e, farklı sallama özelliğini kademeli bir şekilde dönüştürebiliyorsunuz. Her değiştirdiğimizde ürün farklı bir şekilde sallanıyor. E, aynı şekilde burada bir müzik özelliğimiz var. Bu müzik özelliğimizi, e, hem, e, açıp, e, bebeğimize dinletebiliyoruz, hem de istersek buradan kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde ürünümüzün üzerinde şurada en son tuşta bulunan bir uyku modu var. Salladık. Biraz bekliyoruz kademe geçişlerinde motorun kendi yerine oturması için. Şöyle ve sallama, e, durdu şu anda. Uyku modunu aldığımızda burada bebeğimiz, e, rahat bir şekilde, e, uyuduğunda rahat etsin diye rahat bir şekilde uyuyor. Aynı şekilde ürünümüzün içerisinde bebeğinizin bir bacak arası koruması mevcut. beş nokta emniyet kemerine bağlayabiliyorsunuz. Üst oyuncağını bebeğiniz, e, el uzantısına göre kademeli bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz ya da kullanmak istemeseniz rahat bir şekilde bunu, e, iptal edebiliyorsunuz. Ürünümüzde, e, bir dik oturma konumu, bir de sağda solda düğmelere bastığımızda bir yatma konumu özelliği mevcut. E, ön tarafında bulunan buradaki, e, titreşim sistemi özelliğine üç tane kalem pil, iki tane kalem pil takıyoruz arkasına. Bunu taktığımızda, e, bakın birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe olacak şekilde üç kademe hızla bunu ayarladığımızda ürünümüzün içerisi titriyor. Bu da bir nevi bebeğinizin gazını falan almasına yardımcı oluyor. Ürünümüz hem bu şekilde ana kucağı modunda sallanabiliyor, hem de dilediğimizde şuradan kasadan tutup şuradan tutup çevirdikten sonra ürünümüz bir salıncak, e, grubuna geçiyor. Yani salıncak pozisyonunda hem salıncak hem de ana kucak grubunda sallanabiliyor. Aynı şekilde üç yüz altmış derece dönerli bir ürün. Her tarafta çevirip ürünü kullanabiliyorsunuz. Ee, dışarıdasınız, bir yerdesiniz. Eğer, e, elektrik yoksa bunu elektrikten söktüğümüzde dışarıdayken ürünümüzü istersek burada bulunan E, vidasını söktükten sonra üç tane büyük pil takıyorsunuz. Bu hem elektrikli hem pille sallanma özelliğine sahip olan bir ev tipi e, ana kucağı oluyor. Ürünümüzde e, anne işte evin içerisinde komple taşımak yerine dilerse sağda solda altta bulunan mandallara basarak şu şekilde ana kucağını alıp böyle evin içerisinde kendi yanında rahat bir şekilde böyle e, sallayabiliyor. Dilerse de e, burada bir sabitleme ayağı mevcut. Bunu yere koyduğunda rahat bir şekilde böyle sabitleyebiliyor. Aynı şekilde alıp ürünün direkt üstüne oturtup ürünü kullanabiliyor. Bu üründe iki serimiz var. Bir tanesi ana kucağı konumunda, bir tanesi hem böyle ana kucağı konumunda hem de e, portbebe konumunda. Saydığım bütün özelliklerin hepsi bu üründe de mevcut. Bu ürünle bu ürünü ayrıştıran bir özellik vardır. Bunun içerisini tam yatırıp alttaki kilit sistemlerini açtığınızda böyle mandallarını, emniyet şeritlerini açtık. Böyle komple portbebe özelliğine dönüşüyor. Bu da aynı şekilde hem üç yüz altmış derece dönerli hem salıncak hem ana kucağı olarak kullanılabiliyor. E, dilediğimizde de alttaki mandalları kapattıktan sonra kademeli bir şekilde burayı oturtma grubuna çevirebiliyorsunuz. Dilerseniz de sırt kısmını buradan şöyle e, ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu da size dönebiliyor. Kasası her şey aynı. Sadece ürünü ayıran üstü e, portbebe ayrı bir şekilde, oturma ünitesi ayrı bir şekilde. E, bunda geçmeli oyuncak sistemi mevcut. Bunda da askılı oyuncak mevcut. Bu ürünlerin hepsini Kadir Has A V M İstanbul Bahçelievler mağazamızda görebilirsiniz. E, aynı şekilde YouTube kanalımızda, Instagram sayfamızda ve gürkan bebe nokta com sitemizden bizi takip ederek ürün alışverişlerini yapabilirsiniz. Şimdiden size iyi alışverişler diliyoruz.